Seben Belediyesi ve İl Gençlik Spor Müdürlüğü ile beraber ortak protokol dahilinde Seben Genç Ofis'in bugün açılışını gerçekleştirdik. Seben Genç Ofisi üç yüz metrekare, metrekare kapalı alanda, seksen sekiz metrekare burada gördüğünüz fitness salonu, iki yüz on iki metrekare bilişim salonu, kafeterya, müzik odası, şark odasından oluşan Genç Ofis bugün açılışa sunuldu. İlçemizde İzzet Baysal Vakfı'nın yüz otuz birinci eseri olan Seben İzzet Baysal Meslek Yüksekokulu'nda üç yüz altmış öğrencimiz mevcut. Toplamda altı yüz öğrenciye sahibiz. Genç altı yüz öğrencimiz ve kendini genç hissedenlere hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Evet, e, burada tüm hem Seben halkımızın hem de burada üniversite eğitimi için ilçemizde misafir ettiğimiz kardeşlerimizin e, faydalanabileceği bir sosyal projemizi, sosyal belediyeciliğin e, vatandaşlarımızla buluştuğu bir günde e, biz de buna şahitlik, tanıklık etme fırsatı bulduk. Kıymetli belediye başkanımızın bu hizmetinden dolayı ve bugüne kadar yaptıklarından inşallah bundan sonra da hayata geçireceği projelerinden dolayı şimdiden teşekkür ediyoruz. Ee, hem öğrencilerimizin hem de Seben halkımızın bunlardan istifade etmesini tavsiye ediyoruz kendilerine. Biz de bu projenin diğer hem ilçelerimiz hem de şehirlerimiz için örnek olmasını kendilerine tavsiye ediyoruz. Bir kez daha kendilerine bu hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize de e, burada inşallah sağlıklı, sıhhatli bir eğitim hayatı diliyoruz. Teşekkür ederiz.